Merhaba arkadaşlar, on Ocak Salı iddaa tahminleri, banko maç, iddaa analizleri ve iddaa yorumları ile sizlerleyim. Suudi Arabistan Profesyonel Ligi'nde saat yirmi otuzda Al Riyad ile Al Hilal karşı karşıya geliyor. Al Riyad'in son beş maçına baktığımızda iki galibiyet, üç mağlubiyet aldı. Damak'ı iki bir, Al Batin'i iki bir mağlup etti. Al Tavn'a üç iki, Al Nasır'a dört bir, Al Fatih'e bir sıfır mağlup oldu. Al Hilal'ın son beş maçına baktığımızda iki beraberlik, üç galibiyet aldı. Damak'la ve Al Nasır'la iki iki berabere kaldı. Al Batin'i üç bir, Al Tay'ı üç iki, Al İttihat'ı bir sıfır mağlup etti. Al Riyad ile Al Hilal arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu handikap sıfır bir. Saat yirmi üç kırk beşte Portekiz'deki Taça de Portugal'da Varzim'le Benfica karşı karşıya geliyor. Varzim'in son beş maçına baktığımızda iki galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Caneles'e üç iki mağlup oldu. Vilaverdense ile iki iki, Braga ile bir bir berabere kaldı. Paredes'i bir sıfır, Vitória Guimarães'i iki sıfır mağlup etti. Benfica'nın son beş maçına baktığımızda bir mağlubiyet, dört galibiyet aldı. Braga'ya üç sıfır mağlup oldu. Gil Vicente'yi üç bir, Estoril'i beş bir, Chaves'i beş sıfır, Porto'yu bir sıfır mağlup etti. Varzim'le Benfica arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu iki üst. İzleyip vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bol şanslar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.